Merhabalar güzellerim, hepiniz hoş geldiniz. Bugün size daha önce çekmediğim bir videoyu çekeceğim. Runlardan bahsedeceğim. Çok derin, çok uzun bir konu. Ee, o yüzden şimdi bu ilk videoyu bir paylaşacağım. Gelen tepkilere göre e, hani nasıl algılandığını bir anlamam, görmem gerekiyor. Ona göre devamını çekeceğim ya da çekmeyeceğim. Şimdi e, videonun başlığında maji kelimesini görüp de e, ben bu videoya tıklayıp dinleyip e, Ahmet'i kendime çekmek, Mehmet'le evlenmek, zengin olmak, işte X kurumuna işe girmek, atanmak gibi e, dileklerimi gerçekleştiririm motivasyonuyla e, bu videoyu izlemeye başlayan arkadaşlarım varsa tamamıyla yanlış yerde olduğunuzu, e, bu videonun bunu size sağlamayacağını söyleyerek başlayabilirim. E, hani bu videodan şimdiden daha çıkabilirsiniz, kapatabilirsiniz. Çünkü size göre bir şey anlatmayacağım. E, bilgi anlatacağım. Eğer ki hani bir öngörü videosu istiyorsanız, bir yorum videosu istiyorsanız kanalımızda hem astroloji var, hem e, tarot açılımları var. Yine bu videolara gidebilirsiniz. Hani aşk hayatım ne olacak, e, parasal konuda maddi durumum ne olacak gibi hani merak ettiğiniz, yorum almak istediğiniz konular varsa deste seçip orada şansınıza çıkan yorumu dinleyebilirsiniz. Burası şimdi anlatacaklarım bilgi ve mitolojiye dayanan şeyler olacak. O yüzden hani amaç bu değilse videoya gelirken yorum yazmadan önce güzellerim, çünkü devamını çekip çekmemeye yorumlara göre karar vereceğim. Ee, yorum yazmadan önce lütfen hayır benim amacım bunlardan birisi diyorsanız hemen videoyu terk edebilirsiniz. Şimdi ne anlatacağım size? Runlardan bahsedeceğim. Runların majikal kullanımından, etkilerinden bahsedeceğim. Aslında biraz mitolojiyle e, giriş yapacağım ve runların ne olduğundan temelinde size bahsedeceğim. Şimdi e, İskandinav mitlerinden biz runları tanıyoruz. Zaten e, şimdi masanın üzerinde göreceğiniz semboller, e, filmlerde çok görüyor olabilirsiniz, oyunlarda görüyor olabilirsiniz. E, çeşitli yerlerde hani e, onlarla ilgili bir takım tılsımları denk gelmiş olabilirsiniz, görmüş. Ama e, bunların bir kökeni var. Bunların kökeni de İskandinav mitolojisi. Fakat, fakat e, Göktürk alfabesiyle İskandinav mitolojisindeki bu runların benzerliği oldukça şaşırtıcı. E, Google'a hani Göktürk alfabesi yazarsanız ya da Elder futhark alfabesi yazarsanız ikisinin arasındaki benzerliği zaten görebilirsiniz. E, runların Avrupa'ya gelişi, yani İskandinavya bölgesine gelişi aslında araştırmalar onu gösteriyor ki Orta Asya'dan göçler sırasında Türklerin bazı kollarının Kuzey Af-, e, Kuzey Avrupa'ya e, yönelmesi ve oralara yerleşmesiyle olmuş deniliyor.
Yani aslında evet, şu anda arayı çok fazla açmışız e, hani görünürde baktığımız zaman, ama köken aslında İskandinav bölgesindeki bazı toplulukların Türklere dayandığı üzerine. Bunun üzerine çok fazla araştırmalar yapıyorlar, e, çok inceliyorlar, bakıyorlar ve hani somut kanıtlara da ulaşabiliyorlar. Yani runlar bizim köklerimize çok bağlantılı. O yüzden çok kolay e, iletişim kurabildiğimiz, uyumlanabildiğimiz sembol dili. E, şimdi İskandinav mitolojisinde Tanrı Odin var. Çok bilinen, en bilinen tanrı belki de Odin. Türk mitolojisinde Oden Ata var. Bunların ikisi aslında sembolik olarak ufak tefek farklılıklarla e, tam olarak birbirlerini az çok tamamlıyorlar. Kurt sembolizmi yine aynı İskandinav mitolojisinde var ve yine e, Türk mitolojisinde de çok fazla e, görüyoruz. Şimdi Oden Ata Türklerde bir şaman kral, bir yönetici e, pozisyonunda bir kişiyken e, bu İskandinav mitolojisine geçtiğinde bir tanrı olarak e, tanımlanıyor. Yani biz ona bir kral diyoruz e, ama İskandinav mitleri ona Odin, tanrı adını veriyor. Ve e, kolektif bilinçaltımızda aslında çok da araştırıldığında, bakıldığında çok fazla benzerliklerin olduğunu görüyoruz. O yüzden rune sistemi bizim e, bilinçaltımızda çok kolay uyumlanabiliyor, çok kolay iletişime geçebiliyoruz, çok kolay bağ kurabiliyoruz runlarla. Ve e, bu semboller oldukça basit çizimlere dayanıyor. Yani e, bir tarot kartı gibi çok detaylı çizimler yok üzerlerinde. Düz çizgilerin birleşmesinden oluşuyor. E, bunun da sebebi çok eskiye dayanması ve eskiden hep bunların e, taşlara, kayalara ya da ağaçlara kazınarak yapılıyor olması. Yani e, elinize ilkel bir kazı aletini aldığınızı düşünün. Hani bununla ne kadar detay verebilirsiniz, ne kadar detaylı çizimler yapabilirsiniz. E, bunun yerine çok basit ama hemen bilinçaltında e, etkileşebilen semboller kullanılıyor. Şimdi Tanrı Odin, yani İskandinav mitlerindeki Tanrı, bizdeki Şaman Kral Oden Ata. Tanrı Odin sadece bilmek istedi. O kadar bilmek istedi ki sırları, sonunda kendini Yggdrassil ağacına astı ve runların sırları kendisine bildirildi. Yani runlarla, e, runların ortaya çıkışında bir Odin'in yoğun bir bilme isteği var.
Odin'in Hela ve Thor isimli iki tane çocuğu var. Loki isimli bir üvey çocuğu var ve e, zaten Thor'u biliyorsunuz elinde çekiciyle, hani filmlerde e, daha çok fiziksel güçle özdeşleştirilen bir tanrı. Odin bilginin gücünü kullanıyor, sabrı ve ışığı simgeliyor. E, hatta çarşamba günü Odin'in günü olarak kabul ediliyor. Woden's Day, Wednesday aslında köken, kelime kökeni yine buraya dayanıyor. Odin bilmek için bilmek ister. Yani bilgiyi kişisel çıkarları için kullanmak, onunla güç elde etmek, dileklerini gerçekleştirmek için değil, sadece bilmek için bilmek ister ve sırlara, bu runların sırlarına bu sayede sahip olur. Yani ben e, runları öğreneyim, böylece işte Ahmet'i kendime bağlayayım, zengin olayım, Mehmet beni arasın diye ritüel yaparım. İşte runların sembollerini, dur bakayım anlamları neymiş, bunları bir kağıda yazayım anlamlarını. İşte madde madde e, ya da bir kitap okuyayım rune sembollerini, onu sağa sola çizeyim. İşte cüzdanımın üstüne çizeyim de bana e, bolluk, bereket, aşk getirsin. Rune böyle bir şey değil, böyle bir sistem değil. O yüzden videonun başında dedim, böyle bir ihtiyacı olan, bunun için gelenler varsa videoyu şimdiden izlemeyi bırakabilirler diye. Ee, yani kişisel hırs ve nefsani amaçlar peşinde olunduğunda runlar herhangi bir fayda getirmiyor. Hatta zarar getirebiliyor. Sırları öğrenmek için ona yaklaşan kişi eninde sonunda runların büyülü etkisini, o majik etkisini kendinde tezahür ettiriyor ve eninde sonunda amaçlarına zaten ulaşıyor. Ama yönelim, ilk yönelim bu olmamalı kesinlikle. Bilmek için bilmek olmalı ki e, öğrenebilelim, runların etkisini kendimize tezahür ettirebilelim. Şimdi şunu düşünebiliyorsun, e, bir şey bilirsin, neden bilmek istiyorsun? Neden? Hani seni buraya getiren ne? Neden bu runları öğrenmek istiyorsun? Merak mı yoksa kişisel isteklerin, hırsların mı? Bunu düşünüp burada bir soru işareti koyabilirsin. Şimdi e, Odin'in kendisini astığı, ayağından astığı Yggdrassil ağacı, dünya ağacı aslında. Pek çok e, mücevherde, aksesuarda onu görürsünüz. E, bir ağaç daire içerisinde resmedilir. E, böyle kökleri o dairenin altındadır, dalları dairenin üstündedir. Kökleri ve dalları bir e, bütündür. E, hem gökyüzünü hem yer altını temsil eder ve bu ikisinin e, enerjisini birbirine bağlar.
E, hatta tarot asılan kartıyla da Odin'in kendini bu Yggdrassil ağacına asma e, seremonisi zaten temsil edilmiştir. Şimdi bu ağaçta Nornlar denilen bir takım varlıklar yaşıyor. Norn. Ne bunlar? Bunların görevi güzellerim ağacın sonsuza kadar canlı kalmasını sağlamak. Yani zamana hükmediyorlar Norn varlıkları. Geçmişi, bugünü ve geleceğin bilgisini akışta runlar aracılığıyla iletiyorlar. Ve Odin bir tanrı olmasına rağmen Nornlara hükmedemiyor. Yani zamana hükmedemiyor. Çünkü hani bu onu aşıyor. Onları görüm, görebiliyor, izleyebiliyor, dokuz diyarda izleyebiliyor Odin ama hükmedemiyor zamana ve bu bilgiye erişemiyor. Hani nasıl oluyor da Nornlar e, geçmişten bugüne, bugünden geleceğe runlarla bazı bilgileri taşıyorlar, bunu çözemiyor. Ve e, bunu öğrenmek istiyor, bunu bilmek istiyor ve diyor ki ben gideyim diyor kendimi gizlice şu Yggdrassil ağacının dallarını ayağımdan asayım. Ve ben de onlar gibi bunun bilgisine, geçmiş, bugün ve geleceğin bilgisine sahip olayım. Yani aslında bilinmeyeni bilmek istiyor, öğrenmek istiyor. Ve tabii Nornlar Odin'i hemen fark ediyorlar ve gidiyorlar yanına. Diyorlar ki yani sen kendini buraya assın ama hani bu runların bilgisi sadece e, öbür tarafa geçenler, ölmüş olanlar için görünebilir. Yani sen bunu göremezsin, bunu yapamazsın, boşuna geldin diyorlar. Odin de diyor ki ben diyor ölmeyi göze alıyorum. Yeter ki bu sırları bileyim. Yeter ki zamana nasıl hükmediliyor, gelecek nasıl şekilleniyor, kadere nasıl hükmediliyor bunu öğrenmek istiyorum ben diyor. Ve e, bir gözünü bu esnada feda ediyor e, ve dokuz gün dokuz gece bu ağaçta asılı kalıyor. Ve dokuz günün sonunda, dokuz rakamının anlamına birazdan geleceğim. Ölümle burun buruna geliyor. Neredeyse hani artık bitmek üzere her şey. Ve runların bilgisi kendisine veriliyor. Odin ağaçtan düşüyor, istediğine kavuşuyor ve bu bilgiyle evrenin en güçlü hakimi oluyor güzellerim. Şimdi e, bu ağaç sembolizmini düşünün. Asılan kartını şöyle bir gözünüzün önüne getirin. E, yirmi dört tane run var. E, hani majör arkanayla bazılarının bağlantısı var. E, zaten birçok şeyin hani ezoterik anlamda birçok şeyin birbiriyle bağlantısı var. E, hani kutsal metinlerin de birçok hani eski mitle bağlantısı var. Şimdi Asılan kartında kişinin belli bir süre beklemesi gerektiği sembolize ediliyor ama bu beklemenin ne kadar süreceği kişinin bilgiyi ne kadar sürede idrak edeceğine bağlı, yani kişiye bağlı. Nitekim o klasik tarot destesinde, o asılan kartının üzerinde e, asılan adamın başının etrafında bir hare görürsünüz. Böyle sanki bir ışıltı gibi çizilir, resmedilir. Bunun anlamı aydınlanma işaretidir. Ve bu işaret onun içsel dönüşümünü, idrakini tamamladıktan sonra o ağaçtan ancak inebileceğine işaret eder. Yani bir yaprak kuruyunca düşer ya da bir tırtıl kelebek olduğunda kozasından çıkar ya da bir meyve artık olgunlaştığında dalından düşer gibi. Yani zaman, evet bir zaman ama bu zamanın ne kadar bir zaman olduğu kişinin idrakine, anlamasına bağlı. Ve Odin'in kendini bu ağaca asması, beklemesi ve runları idrak ettikten sonra dokuz günün sonunda aslında bir süreci tamamlamış olması tarottaki asılan kartıyla çok bağlantılı gözüküyor. Şimdi dokuz gün asılı kalıyor. Neden dokuz gün? Çünkü dokuz aslında e, rakamların sonu. dokuzdan sonra e, tekrar başa dönüyoruz. E, bir ve on. onla devam ediyoruz. Yani dokuz tane bizim rakamımız var. Yani bir döngünün sonundan bahsediyor aslında. Bunu başardığımızda, içsel anlamda bir idrak yaşadığımızda, bir farkındalık yaşadığımızda hayatımızda bir döngüyü aslında biz tamamlamış oluyoruz. Mesela sıfır sayısı Joker'e karşılık geliyor tarotta ve bir potansiyeli ifade ediyor. Hem hiçlik hem her şey. Çünkü e, sıfır noktasında olan bir insan kendi potansiyellerinin hiçbirisini henüz gerçekleştirmemiştir. Henüz bir seçim yapılmamıştır. Ve tüm olasılıklar sıfır sayısının içerisinde mevcuttur. Hiçbir kalıba girilmemiştir. O jokerdir. O fırsattır, o şanstır, o potansiyeldir. O saf enerjidir sıfır. Çünkü henüz form almamıştır. Sıfırdan bire geçildiğinde aslında bir sistemi inşa etmek için artık her şey elimizdedir. Ve bir sistem bir ve sıfırlardan oluşur. sıfır, bir ve birin toplamlarından oluşur. Elimizde bir sıfır, bir de bir varsa bütün sistemleri ezoterik anlamda inşa edebiliriz anlamına gelir. iki. Dualitedir. Bir şeyin negatif ve pozitif taraflarını simgeler. Yani bir şey gerçekleşsin ama sadece olumlu tarafıyla gerçekleşsin. Hayır, olumlu ve olumsuz bir arada vardır. Aslında olumlu ve olumsuz da subjektif kavramlardır. Senin olumsuz diye gördüğün bir olay aslında senin için çok olumlu olabilir.
Kişisel fayda anlamında, ama sen bunu görmüyor olabilirsin. Ya da güzel bir şey e, aslında zorluklarıyla ya da sorumluluklarıyla beraber gelir. Ya da bir şeyi elde etmek istersin ama onu elde etmen için e, zaman vermen, bir şeylerden vazgeçmen, sorumluluk alman gerekiyor olabilir. Yani iki bir dualiteyi simgeler. Negatif ve pozitifin bir arada oluşunu simgeler. Üç, çoğalma, büyüme ve bereket olgusudur, dengedir üç sayısı. Dört, dünyasaldır, bu dünyaya aittir. Beş, keyiftir, eğlencedir, mutluluktur, tadını çıkartmaktır. Altı, istikrardır, devam etmektir, rutinde kalmaktır. Yedi, derinliktir, içselliktir. Kadim olana yönelmektir. İlahi bir sayı deniliyor o yüzden yedi sayısı için. Sekiz, sonsuzlukla bütünleşebilme, sonsuz olanla bağlantı kurabilme, enerjilerin akışını simgeler. Zaten bu sayıyı yan çevirdiğimizde de sonsuzluk sembolünü görürüz. Yani enerjilerin kesintisiz akışıyla bağlantılıdır. Ve dokuz, yani Odin'in dokuz gün boyunca biliyorsunuz o ağaçta asılı kaldı. Bunun anlamı e, sembolik olarak aslında kuyruğunu ısıran yılana benzer, bir döngüye benzer. Başlangıç ve son bir aradadır. Bilgeliktir, zenginliktir, esenliktir ve dönüşümün tamamlanması aynı zamanda yeni bir dönüşümün başlanmasıdır. Yani hem bir başlangıç hem de aynı zamanda bir sondur güzellerim, dokuz rakamı. Yani Odin dokuz gün dokuz gece Yggdrassil ağacında asılıp sırları öğrendikten sonra e, bir döngüyü de tamamlamıştır. Şimdi ben e, rune sembollerini böyle size anlatırken yavaş yavaş masanın üzerine açtım. E, şimdi sembollerin anlamlarına girmeyeceğim çünkü çok derin bir konu. Hani yavaş yavaş zamanı geldikçe e, videodaki yorumlara göre anlatırım ya da anlatmam, bilmiyorum. E, Runlar ne için kullanılır? Öncelikle bilmek için. Sistemi bilmek için, kendini bilmek için. Uyumlanmayı sağladıktan sonra evet, kendi kaderine hükmedebilirsin. Potansiyellerini açabilirsin. O sıfırdan bire geçebilirsin. O sıfırda senin içinde saklı duran şeyleri gerçeğe dönüştürebilirsin. Hayatına hükmedebilirsin ve e, isteklerini evet gerçekleştirebilirsin. Ama isteklerimi gerçekleştirmek için bunları öğreniyorum dediğin noktada hiçbir şey elde edemezsin. O yüzden hassas bir konu. Ee, ve zaman içerisinde öğrenilebilen bir konu. Hani kitaptan okunarak, sembollerin anlamlarını yazarak e, öğrenilmez. Çünkü e, böyle bir fayda elde edemezsiniz. E, ben hani sembolleri direkt masanın üzerine koyuyorum. Bir taraftan da aslında o semboller bilinçaltınıza işleniyor, yükleniyor, bir şeylerle bağlantı kuruyor. kuruyor. E, hani yüklemek gibi düşünün, bilgisayara bir şeyleri yüklemek ya da zaten sizde yüklü olan, çünkü videonun başında ne dedim? Bu bizim e, kolektif bilinçaltımızda çok bağlantılı, kültürümüz ve kökenimiz dolayısıyla. Zaten sizde yüklü olan bazı şeyleri uyandırıyor şu anda gördüğünüz ve hani bir şekilde temas ettiğiniz için. Lütfen onlara bir anlam yüklemeden şu anda sadece bakın, inceleyin. E, işte şu şu demek, bu bu demek. Çoğu zaten gerçek anlamının hiç ötesinde değil. E, sabırlı olmak gerekir. Sende bu e, ihtiyacın olan rune hangisiyse onun e, senin içinde açılması için sabretmen gerekiyor. Bir takım ritüelleri yapman gerekiyor. Ritüel deyince sadece aklına e, bir şeyi bir şeye yazmak, yakmak falan gibi şeyler gelmesin. Ritüel aynı zamanda bir e, düzenli yapılan bir şeyi de ifade eder. Yani e, bu tabii kişiden kişiye değişir. Ben hani bireysel çalıştığım kişiler var ama hani onları e, burada şöyle yap böyle yap demek işte çok e, yanlış anlaşılabilecek bir konu. O yüzden girmiyorum güzellerim ama şunu bilmeniz gerekiyor. Senin e, içinde hangi rune açılacaksa bu sanki hani bir su bardakta bir su düşün. Onun içerisine bir vitamini atıyorsun. Hani böyle kabarıyor, böyle sesler çıkartıyor falan, bardağa nüfuz ediyor ya. Onun içindeki su artık başka bir şeye dönüşüyor, değil mi? Bir faydalı bir şeye dönüşüyor. Aslında bunun gibi bir şey. Yani e, o vitamin hapı alıp önüne koyup aa işte ne güzel bak bu işte C vitamini, ben bunu aldım çantama koydum. İşte bu böyle bir işe yaramıyor. Onu e, dağıtmak, suyun içerisine nüfuz etmek, sonra onu içmekle aslında tüm faydadan tam yararlanabiliyorsun. E, kelimeye ifadesi biraz e, zor ifade ediliyor. Hani böyle anlattım size. Şimdi e, ihtiyacın olan rune'u açtıktan sonra hayatında ne gibi değişiklikler olur? Bu herkeste farklı çalışıyor. Ee, hani senin potansiyelinde ne varsa ihtiyacın zaten sana o potansiyeli açman gerektiğini söylüyor. Yani astrolojide de mesela karma astrolojisinde de buna bakabiliyoruz, potansiyellerine, ama rune'lar e, ben mesela birebir yaptığım zaman zaten sen ihtiyacın olana çekiliyorsun. İhtiyacın olanı söylüyorsun ve e, o sende açıldığında o ihtiyaç karşılanıyor ama bilmek için burada olman gerekiyor. İşte umarım anlatabilmişimdir güzellerim. Şimdi e, Genel hatlarıyla, hani mitolojisiyle, runların anlamıyla, ne olmadığından aslında daha çok bahsettim burada. Anlatacaklarım bu şekilde. Ee, eğer ki hani devamının gelmesini isterseniz yorumlara yazın. Ee, runları nasıl çalıştığı, nasıl uyumlanıldığı ile ilgili. Mesela runlar asla böyle dışarıdan satın alınarak kullanılamaz. Mesela masanın üzerinde gördükleriniz benim yıllar önce hani kendi yaptığım ürünler diyeyim. Hani ürün değil de işte bana özel runlar. Ve e, bu görmüş olduğunuz hani deri olan saklama çantası yine kendi yaptığım doğal malzemeden yaptığım e, bir hani e, materyal diyebilirim. Ee, tamamıyla doğal malzemeden yapılması gerekiyor çalışması için. Ee, böyle, böyle sentetik kumaşlar ya da ne bileyim işte kartlara bir şeyler, e, baskılar, bunlarda çok iyi verim alamayabilirsiniz. Özellikle rune çalışacak arkadaşlarım kendileri öğrendikçe çizmeleri, öğrendikçe kendi elleriyle yapmaları çok daha faydalı olur. E, yakarak yapabilirsiniz, yakma aletiniz varsa veya çizerek yapabilirsiniz. Orada çünkü yaptıkça da e, hem orada etkileşime giriyorsunuz hem de e, hani o bilinçaltınıza daha çok e, kazınıyor ve o size özel bir şey olmuş oluyor aynı zamanda. E, bu taş görüyorsunuz, hani şu anda bir taş görüyorsunuz. Aslında ben bu kanalı açtığım günden beri bu taş görüyorsunuz kanalda. <laughs> Bazı videolarda kullanıyorum. Bunun çok özel bir anlamı var aslında. Ee, tesadüf olmayan bir anlamı var. Bugüne kadar hiç anlatmadım. Ee, çünkü hani benim kendi yaşadığım bir deneyime dayanıyor. Eğer ki hani videolarda beklediğim gibi yorumlar görürsem o zaman yavaş yavaş bu konuları anlatabilirim. Ama görmezsem o zaman bu video böyle kalır ve normal e, rutinimize devam ederiz. Merak ediyorum nasıl e, bir bakış açınız var. Çünkü yanlış anlaşılmak kesinlikle istemiyorum. Başka amaçlar için insanların hani e, bana bir şekilde mailler atmasını falan kesinlikle istemiyorum. O yüzden e, bana anladıysanız, gerçekten söylediklerimi içselleştirebildiyseniz lütfen maillerde, e, maillerde diyorum, <laughs> yorumlarda bunu e, gösterin ki ben de ona göre devam edeyim ya da normal akışımızda devam edelim güzellerim. Sizi çok çok öpüyorum. Tekrar görüşmek üzere.